Öyleyse insan yeryüzündeyken içki içmeden de sarhoş oluyor mu? Evet. Nasıl? E, dünya nimetine dalan adam sarhoştur. Yani içki içmeden sarhoş olan muhteşem bir kitle var. Çünkü nefis şehvettir. Şehvetin en alası makamdır, paradır, imkandır. Ve bir kadeh içkiden daha beterdir dünya sarhoşluğu. Ve dünya sarhoşluğundan insanı alıkoyacak olan tek şey vardır. Ehli Beyt. Yani Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın halini, tezahürünü bugün yaşamaya devam edenlerdir. Dünyadayken Ehli Beyt'le beraber olanlar bu manada sarhoşluktan sıyrıldıkları için varlığa kavuştular. Peki bunun delili nerede? Hicr suresinin doksan dördüncü ayet-i kerimesinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. فَاصْدَعُوا بِمَا تُؤْمَرُوا وَأَعْرِضُوا عَنِ الْمُشْرِكِينَ. Şimdi sen emrolunduğun şeyleri açığa vur ve o müşriklerden yüz çevir. Sada'a bu sefer burada nasıl ortaya çıktı? Açığa vurma kelimesi olarak ortaya çıktı. Allah Azze ve Celle diyor ki sen müşriklerden yüzünü çevirmek için o hakikati açığa vurman lazım. Hakikati açığa vuran tek bir kitle var Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam zamanında da. O Ehli Beyt halidir. Birinci beyan odur ki bu ayet-i kerimenin yazıldığı, indirildiği, vahyedildiği dönemde cahiliye yani müşrikler hem sarhoş geziyorlardı hem de bunu buna bir şeyi düzene koyamadıkları için söylüyorlar. Diyorlardı ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içki haram olunmadan evvel de ashabına diyordu ki içmeyiniz. İçmeyiniz. O yüzden içki haram olmadan evvel de sahabeye Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam içmeyiniz kelimesini kullanmıştır birkaç yerde. Bu müşriklere söylendiği zaman ya da yeni Müslüman olan birisine söylendiği zaman diyorlardı ki ya Resulallah veya ya Muhammed, müşrikse özellikle. Tabi sahabe-i ikram uymaya gayret ediyor. Uyamayanlar var. Henüz emir gelmediği için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yoğun bir e, baskı kurmuyor diye tabir edelim. Diyorlardı ki bizler bir şeyi düzene koyamıyoruz. Dolayısıyla biraz içmeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu içki olmazsa bizler kafamız rahat etmiyor. Bugün insanın içinde geçerli. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki bizim evimizde tarih boyunca hiç içki olmadı. Yani Ebu Talip, Hazreti Ebu Talip, Abdülmuttalip Efendimiz'den Peygamber Efendimiz'e kadar hiçbir evlerinde içki olmamıştır. Dolayısıyla müşrikler Peygamber Efendimiz'in daha dedesinden itibaren diyorlardı ki ya Abdülmuttalip sen nasıl oluyor da içmeden bu yükü kaldırıyorsun?
Yani Abdülmuttalip Efendimiz daha İslam'la müşerref olma imkanı şu bu hiçbir şey yok zaten ama o tarihlerde dahi evlerinde içki yoktu ama cahiliyede, yani müşriklerin en kötüsü, yani müşriklerin en fakiri arpa suyundan yapacağını yaparken ondan içki üretirdi bir şekilde. Yani içki o kadar pahalı bir şey değil, ucuz. Daha zengin olan, daha imkanı varsa dışarıdan, Şam'dan, oradan buradan getiren de var. Ebu Cehiller gibi. Ama Peygamber Efendimizin ailesinde, Hazreti Ali Efendimizin ailesinde birkaç ailede daha böyle nadir üç dört tane ailenin evinde hiç içki girmemiş. Diyorlardı ki nasıl kaldırıyorsun? Dolayısıyla kıskanıyorlardı. Kıskançlık buraya kadar varmıştı. Müşriklerin kıskançlığı Peygamber Efendimiz peygamber olduktan sonra hasıl olmadı. Bunu iyi kavramamız lazım. Peygamber Efendimiz peygamber olmadan önce dedesini kıskanıyorlardı. Peygamber daha doğmadan önce kıskanıyorlardı. Hazreti Abdullah Efendimiz'i kıskanıyorlardı. Hazreti Amine validemizle evlendiği için. Hazreti Abdullah Efendimiz'e Mekke'de üç yüzden fazla kız ilk evlendiği gece intihar girişiminde bulunmuştu çünkü. Hazreti Abdullah Efendimiz kim? Nur-u Muhammedi üzerinde taşıyor. Ondaki güzellik Mekke'de kimsede yok. Bir kere zaten kıskançlık Abdülmuttalip'ten geçti Hazreti Abdullah Efendimiz'e. Herkes Hazreti Abdullah'ı kıskanıyor. O kıskançlık Peygamber Efendimiz daha doğmadan evvel başlamış olan mesele. Yani Ehli Beyt'e karşı olan mesele Peygamber Efendimizin peygamber olmasıyla ilişkili değil evvelen bizzat. O kıskançlık önceden geliyor. Peygamber olmasıyla iş ayyuka çıkıyor. En üst seviyeye ulaşıyor. İkinci beyan odur ki hüküm hasıl olunca bir baş ağrısı yani sıkıntı istemiyorsan sarhoş olma. Yani kader illaki hasıl olacak. Yazılan hastalık yaşanacak. Fakirlik yaşanacak. Bir eziyet sıkıntı hasıl olacak. Eğer bu hasıl olan durumdan bir sıkıntı istemiyorsan bu ayetin işaretiyle, hakikatiyle, ilmi aliyesiyle anlaşılmalı ki sarhoş olma ama dünya sarhoşluğu herkesi sardı buyurur Hazreti Ali Efendimiz. Dünya sarhoşluğu herkesi sarmış. Şimdi adam diyor ki hayatım boyunca içki ağzıma koymadım. Öyle diyor adam, maşallah, elhamdülillah. Farzı yerine getirdin ama bir hakikat var. Dünya sarhoşluğu var mı sende, yok mu? Dünya sarhoşluğu öyle bir illet ki ayıldığını ya da ayılmadığını anlamıyorsun. İçki içen adamın sarhoşluğunu anlarsın. Abuk subuk konuşuyor, yalpalıyor. Ha bu içmiş dersin, dikkat edin. Sarhoşa şöyle yapılmaz, böyle yapılır filan dersin. Dünya sarhoşluğunu nasıl tanıyacağız biz? Adam kendisini tanıma imkanı var ki. Var mı? Yok. Ben diyor dünya sarhoşu olup olmadığımı nereden bileyim derse oradan anlaşılacak olan şey şudur.
Yeryüzünde kendisine hasıl olan hüküm onu çökertiyorsa dünya sarhoşudur. Nasıl anlayacağız sorusunun cevabını veriyorum. Çocuk başarıya hasta, okulda yaşayacağı başarının sarhoşluğundaysa, mesela her sınava giriyor doksan, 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 yüz, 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 yüz. Ben mesela talebe biliyorum doksan sekiz almış okul kapısında ağlayan. Kendi gözümle görmüşüm. Ne oldu arkadaş? Niye ağlıyorsun? Sınıfta mı kaldın? doksan sekiz aldım, ben doksan sekiz alacak adam mıyım? Şimdi bu çocuk ne? Kendi başarısında dünyanın bir sarhoşluğuna dalmış bir çocuktur. Sarhoştur bu. İçki içenle birebir aynı. Fizyonomisi bile aslında beyninde aynı. Alkolün başka etkileri var, ayrı mesele. Ama bu adam dünya sarhoşudur. Eğer bizim de hayatımızda bir iş yaptık, bardak üretiyoruz. Olmadı. Bizi toptan çökertiyorsa, yani kaderin hükmüne rıza, eyvallah cümlesi çıkmıyorsa orada, elhamdülillah beyanı çıkmıyorsa orada, vardır bunda da bir hayır çıkmıyorsa, biz bir hata ettik ki Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor ya da bizi düzeltmek istiyor lafı çıkmıyor. Vay ben şimdi ne yapacağım diyorsak orada bir dünya sarhoşluğu var demektir. Ve dünya sarhoşluğu şu anda ümmeti Muhammed'e sarmış durumdadır. Cenab-ı Hak kurtarsın bizi.